My Little Pony iyi bayramlar. Birinci bölüm. Bu videoyu M L, ay, M L S kanalı tarafından yapılmıştır. Başka bir kanal bu videoyu taklit edemez. Birinci bölüm. Of, geç kalacağız. Oo. Ay. Hmm. İçeri girebilirsiniz. Hmm. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar. Hmm. Hmm. Ne yapalım? Bilmiyorum ki. Hmm. İçeri girmek isteyen var mı? Evet, bugün ne bayramı? Ee, bugün Ramazan bayramı. Hmm. Ramazan bayramında ne olur? Şeker toplanır. Al. Ben şeker toplayacağım. Ay. Evet, e, bayramda ne yapacaksınız poniler? E, ben şeker toplayacağım. Ben teyzeme git... Ay, ben te, ben postada, ben postanede çalışacağım. Zaten postanede çalışmıyor muydun sen? Çalışıyordum. Al, ben de teyzeme gideceğim. Hmm, ben de şeker toplayacağım. Hem de kardeşimle birlikte. Ben ne yapacağım daha, daha karar vermedim. Ben karar verdim. Ben, e, e, ben de ne? Ben de anneme gideceğim. Hmm. Ben, ben de aslında biz de bayramın, ay Ramazan bayramının ikinci gününde e, şeye gideceğiz. Tü, ay te, kızımın teyzesine gideceğiz. Hmm. Peki. Um, aslında ben de otele gidecektim. Yani tatil yapacağım. Poniler, mutlu musunuz bayramda? Evet, çok mutluyuz. Evet. Ay, evet. Evet, ben de çok mutluyum. Ben de mutluyum. Ben de, ben de. Au.
İyi bayramlar sana. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Hmm, iyi bayramlar. İyi bayramlar Luna. İyi bayramlar Luna. Evet, iyi bayramlar Luna teyze. Ee, hadi. Hmm, gidelim mi? Nereye gideceğiz daha? Hmm. Evet arkadaşlar, bu filmden bayram bayramların güzel olduğunu çıkardık. Devam edecek.